Arkadaşlar Honda Esengül YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Mustafa Üzer. Yine bugün Honda Esengül YouTube kanalında güzel bir konuya değineceğiz. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi şöyle kocaman bir mağazadayız. Burada birçok marka model motosiklet var. Buraya hemen hemen her gün motosiklet satın almak için müşteriler ziyarete geliyorlar. Peki sıfır motosiklet alma süreci nasıl gerçekleştiriyor? Bugün uzman kadrosundan oluşan Esengül'de çalışma arkadaşlarımızdan Coşkun'un yanına gideceğim ve bu süreç nasıl gerçekleşiyor hep beraber görelim. Şimdi şöyle Coşkun Beyciğimizin yanına doğru gidelim. Coşkun Bey kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bugün bir müşteri gözünden sizi ziyarete geldim. Sıfır yeni bir motosiklet almak istiyorum. Bu süreç nasıl ilerliyor? Bilgi almak istiyoruz.
İlk olarak bizleri ziyaret eden müşterilerimiz genelde hangi motosikleti almak istediğini kafasında netleştirerekten bizlere geliyor. Bizler de elimizden geldiğince onlara ödeme koşulları ve satış koşulları ile ilgili bilgilendirmeyi sağlıyoruz.
Dedin ki abi müşteri kendi kafasında motosikleti hangi motosikleti alacağını belirliyor.
Evet.
Peki belirsiz yoldan geçerken, sonuçta burası büyük bir plaza ve ana asfalt üzerine konumlandırmış durumda. Yoldan geçerken ya burada ne motosiklet varmış diye böyle sıfır motosiklet sahibi olan da oluyor mu?
Tabii ki bu işe daha önceden bir merakı olan müşterimiz bizi ziyaret ettiğinde biz ona küçük bir sunum gerçekleştiriyoruz. Elimizdeki modellere istinaden skuterından tutun da küçük hacimden büyük hacime kadar bütün modellerimizi gezdirip denemesini sağlıyoruz. Ona önce motosikleti anlatıp sevdiriyoruz. Sonrasında bu satış koşullarının nasıl geliştiğiyle ilgili bilgi veriyoruz. Ödeme kolaylıklarını sunuyoruz. O da kendi imkanları doğrultusunda düşünüp değerlendirdikten sonra bu işlemi gerçekleştiriyor.
Peki ben müşteriyim, kafamda da bir motosiklet alma fikri var. Ben dedim ki bir tane dükkanım var. Paket servis atabilmek adına şu anda biliyorsun bütün restoranlar kapalı, sadece paket servis hizmeti sunuyorlar. Bunun için biz motosiklet almak istiyoruz. Dükkanımızda paket servis hizmeti sunacağız. Hangi modelleriniz var dediğinde nasıl bir yanıt alabilirim?
Şu anda Honda'nın sunmuş olduğu iki tane motosiklet modeli var. Bunlardan bir tanesi Activa S yüz yirmi beş, diğeri de Space yüz on Alpha.
Hı hı.
Bu iki modelimizi de teknik özellikleriyle beraber müşterimize anlatıyoruz. Fiyatları ve ödeme koşullarını sunduktan sonra aralarındaki farkları belirtiyoruz. Tercihini hangi motordan değerlendirmek istiyorsa seçimini yapıyor müşteri.
Diyelim ki ben Activa'yı tercih ettim. Peki ödeme koşulu nasıl olacak?
Motosikleti müşterinin istemiş olduğu ihtiyaçları karşıladıktan sonra bir fiyat çıkartıyoruz.
Tamam.
Burada kendisine bir soru soruyoruz.
Hı hı.
Ödemeyi nasıl düşünüyorsunuz diye. O da sonrasında bize nakit ya da yarı peşin yarı kredi kartı diyor veya banka kredisi kullanmak istediğini dile getiriyor.
Peki banka kredisi kullanabiliyor mu?
Tabii ödeme performansı yeterliyse çalıştığımız bankalardan yüzde yetmişine kadar kredi kullandırabiliyoruz.
Hı hı.
yüzde otuz gibi bir peşinatla kredi sorgulamasını burada gerçekleştiriyoruz.
Peki bu peşinatı diyelim ki hiç nakitim yok, kredi kartıyla ödeyebilirim.
Tamamını kredi kartı yine yapabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece plaka bedellerini nakit alıyoruz eğer imkanı varsa. dört yüz elli T L gibi bedeli var zaten.
Okey.
Sonrasında kalan kısma kredi kartı çekebiliyoruz.
Şimdi motosikletim birazcık boş haldeydi.
Burada
Bunu doldurduk. Peki buna neler tavsiye ediyorsun? Ne koyabiliriz üzerine?
paket servisinde genellikle tercih edilen öncelikle motosikleti korumak için Ön ve arka koruma demiri takılıyor. Sonrasında arkaya bir çanta takmak için taşıma demiri takılıyor. Haricinde çanta modellerimiz var. Isı yalıtım özelliği olan ve yerli üretim olan. Bunlar arasındaki farklar belirtilip müşterinin ihtiyacını karşılayacak şekilde bir çanta seçmesini sağlıyoruz. Bu e, ürünler motosiklete takıldıktan sonra kış ayında kullanacaksa el kılıfı, diz örtüsü, koruma ekipmanı olarak kaskı, montu, eldiveni, dizliği, bunların hepsinin bir fiyatlandırmasını yapıp ona ödeme kolaylığı sağladıktan sonra satışımızı gerçekleştiriyoruz.
Şimdi buna da karar verdik. Neler alacağımıza, yanındaki aksesuarlara da karar verdik. Satışı gerçekleştirdik ama satış süreci nasıl gerçekleşiyor? Ben ödemeyi havale ettim, bir şekilde gerçekleştirdim. Tabii ki plakası, bunun bir ruhsat tescil işlemleri için devlete ödemiş olduğumuz bazı vergiler dahilinde gerçekleşecek. Bunları size bir vekalet vererek mi halle-, siz halledebiliyor musunuz? Yoksa benim gidip kendim noterden vekalet vermeden kendim mi hallediyorum? Bu işlemler nasıl oluyor?
Bu işlemler nasıl oluyor? Ee, anlaşmalı olduğumuz noterler vasıtasıyla isterse buraya gelip bir evrak imzalama karşılığında işlemlerini yapabiliyoruz veya gelemiyorsa da vekalet vererekten bu işlemlerini yapmasını sağlıyoruz.
Bu şekilde. Peki ben geldim burada çayımı kahvemi içene kadar bu işlemler hallolur mu? Yoksa bazen uzayabiliyor mu? Bir iki, bir iki gün. E, ne kadar sürüyor bu süreç?
Tabii bu süreç sabah saat on gibi geldiniz diyelim. Bütün her şey yapıldıktan sonra evrakların hazırlanması, motorun hazırlanması akşam beş buçuğu buluyor efendim.
Yani gün içerisinde halledebiliyoruz aslında.
Gün içerisinde halledebiliyoruz.
Peki harici olarak başka yapmamız gereken bir şey var mı? Siz burada mesela sigortadır, kaskodur bunları da yapabiliyor musunuz? Yoksa biz bunu kendimiz mi yapmamız gerekiyor?
Tabii. Anlaşmalı olduğumuz kurumlardan dilerse müşteri buradan trafik sigortasını kestirebiliyor veya daha öncesinde çalıştığı bir firma varsa kendi de yaptırabiliyor. Kasko yaptırmak isterse bu hizmeti de sağlıyoruz. Orada bütün tercihi müşteriye bırakıyoruz.
Ama istediği bütün hizmetleri de burada tek seferde sizin yardımınızla ulaşabiliyor.
Tabii istemiş olduğu bütün imkanlar bizde mevcut. Dilerse buradan hepsini karşılayabiliyor.
Yani bir gün içerisinde sabah erken saatte geldim, akşam motosikletime binip gidebilirim.
Alıp gidebiliyor.
Peki e, Covid süresini biliyorsun, artık insanlar çok dışarıya çıkmıyor. Evlerinde kalmaya dikkat ediyorlar. Bu süre zarfında sizlere nasıl ulaşabilir? Sosyal medyadan ya da Instagram'dan e, ya da WhatsApp'tan sizi arayarak görüntülü bir şekilde mağaza hakkında ya da ürünler hakkında bilgi alabilirler mi?
Tabii ki Instagram kanallarımızdan bizlere ulaşabilir. Telefon numaralarımızı e, oradan alıp bizleri arayabilirler. Dilerse görüntülü, dilerse arayaraktan ulaşabilirler bizlere.
Bütün bilgileri de alabilirler zaten. Bunu sosyal mecralarında sürekli duyuruyor olacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu süreci iyi bir şekilde kendimizi ve karşımızdaki insanları koruyarak değerlendirelim. Sosyal mesafeyi asla bozmayalım.
Bizlere vakit ayırdığın için ve sıfır motosiklet alma sürecinin nasıl gerçekleştiğini bizlere aktardığın için biz de sana çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diyoruz.
Teşekkür ederim. Sizlere de kolay gelsin.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Bir de bu arada YouTube'daki izleyicilerimiz için bir şeyler söylemek ister misin? Kanalımıza abone olmaları, bildirimleri açmalı ya da beğenmeleri gibi.
Tabii ki bizleri e, sürekli takipte kalsınlar. Honda Esengül'ün Instagram sayfasından e, bizleri takip etsinler. Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar.
Bildirimleri de açsınlar ki her zaman video geldiğinde haberdar olsunlar.
Bildirimleri de açsınlar. Evet, bildirimleri de lütfen açın.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.